Bebeğin cinsiyeti. Doğacak bir bebeğin cinsiyetini belirleyen nedir? Kur'an'a göre cevap babadadır. Erkeklik ve dişilik rahime dökülen meni tarafından tespit edilir. Yani cinsiyet tümüyle erkekten gelen sperm hücreleri tarafından belirlenir ve kadının bunda hiçbir rolü yoktur. Bunu haber veren ayetler şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Doğrusu çiftleri, erkek ve dişiyi yaratan O'dur. Bir damla sudan döl yatağına meni döküldüğü zaman. Kendisi akıtılan meniden bir damla su değil miydi? Sonra bir alak embriyo oldu. Derken Allah onu yarattı ve bir düzen içinde biçim verdi. Böylece ondan erkek ve dişi olmak üzere çift kıldı. Günümüzde ise genetik ve mikrobiyoloji bilimlerinin gelişmesiyle birlikte Kur'an'da verilen bu bilgiler bilimsel olarak da ispatlanmıştır. Bir bebeğin cinsiyeti erkekten gelen spermde X veya Y kromozomunun bulunmasına göre belirlenir. Kuşkusuz genetik bilim ortaya çıkıncaya dek, yani yirminci yüzyıla kadar bu bilinmiyordu. Aksine pek çok kültürde doğacak çocuğun cinsiyetinin kadın bedeni tarafından belirlendiği inancı yaygındı. Hatta bu nedenle kız çocuk doğuran kadınlar kınanırdı. Oysa Kur'an'da insanlara genlerin keşfinden on dört yüzyıl önce bu batıl inanışı reddeden bir bilgi verilmiş. Cinsiyetin kökeninin kadın değil, erkekten gelen meni olduğu açıkça bildirilmiştir. Çünkü Kur'an Allah'ın sözüdür.